Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muzlu krem karamel tarifi ile geldim. Az malzemeli, pratik, bir o kadar da lezzetli bir tatlı. Eğer hafif tatlıları seviyorsanız bu tarif tam da size göre. Hemen tarife geçelim. Öncelikle tatlımızın karamelini hazırlayalım. Bunun için uygun bir tavayı ocağa alıp içerisine yüz gram yani ortalama bir çay bardağı kadar toz şeker ilave edelim. Ve mümkün olduğu kadar kaşık kullanmadan şekerin tamamen erimesini bekleyelim. Ve karamelimiz artık hazır oldu. Küçük boy bir borcam alıp karamelin tamamını içerisine ilave ediyorum. Sizler dilerseniz benim gibi tek bir kap değil, küçük porsiyonluk fırın kapları da kullanabilirsiniz. Karameli borcama aldıktan sonra hızlı davranamadığım için her tarafına eşit yayılmadı. O yüzden ben de kaşık yardımıyla her tarafına gelecek şekilde yaymaya çalıştım. Karameli fırın tepsisinin her tarafına güzelce yaydıktan sonra mutfak robotunun içerisine dört adet yumurta kırıyorum. Bu aşamada mutfak robotu kullanmamın nedeni pratik olması. Sizler dilerseniz hepsini bir kaseye alıp daha sonra blenderdan da geçirebilirsiniz. Üzerine beş adet olgunlaşmış muz, bir paket vanilin, son olarak iki yüz mililitrelik bardak ile iki su bardağı süt ilave ediyorum. Ve mutfak robotunu çalıştırıp malzemelerin birbirine tamamen geçerek homojenize bir kıvam almasını sağlıyorum. Hazır olan karışımı karamelli tepsinin içerisine alıyorum. Tatlımızı yarısına kadar kaynar suyla doldurmuş olduğum fırın tepsisinin içerisine alıyorum ve bu şekilde yüz elli derece fırında ortalama elli dakika süreyle pişiriyorum. Yani üzerinin tamamen kızarmasını bekliyorum. Eğer elli dakikanın sonunda üzeri tamamen kızarmazsa fırını bir tık daha yüksek dereceye getirip o şekilde kızarmasını bekleyebilirsiniz. Fırından çıkarmış olduğumuz tatlımızı tamamen soğuttuktan sonra üç dört saat kadar buzdolabında dinlendirelim.
Ve tatlımız yeterince soğudu. Şimdi geçelim servis aşamasına. Bu arada unutmadan söylemek istiyorum. Ben tatlımızın krema kısmında şeker kullanmadım. Çünkü kullandığım muzlar yeterince olgun ve tatlıydı. Ee, bana tadı yeterli geldi. O yüzden kullanmadım. Ama sizler pişirmeden önce kremanızın tadına bakıp o şekilde ayarlayabilirsiniz. Yani ekstradan bal veya şeker ilavesi yapabilirsiniz. Ve tatlımızın iç görüntüsü de bu şekilde oldu. Olgun muz kullanmama rağmen kesinlikle kararma yapmadı. Gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz gerçekten de çok pratik, aynı zamanda da çok hafif bir tatlı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, emoji dahi olsa yorum bırakmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın ki bir sonraki videolu tariflerimden haberdar olasınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.